Başkan Muhittin Böcek 19 Ağustos günü Kumluca'daydı. İlk olarak Kumluca Belediye Başkanı Mustafa Köleoğlu'nu ziyaret etti.
Antalya'mızın güzel ilçelerinden birisi olan Kumluca'da olmaktan büyük mutluluk duydum. Sahipliğiniz için başta başkanım olmak üzere, başkanlarım olmak üzere herkese teşekkür ediyorum.
Her zaman bizim bütün sorunlarımızı alıp kendi sorunu, şahsi sorunuzmuş gibi masaya yatırıp çözüm ürettiniz. Artık bir adım daha ileri gittik. Sadece sorun çözmüyorsunuz, bir de Türkiye'nin ilklerini yapıyorsunuz.
Başkan Muhittin Böcek, Mart ayında gerçekleştirdiği muhtarlar buluşmasında gelen talep üzerine Beykonak Sulama Tesisi'nin açılışını yaptı.
Bugün burada muhtarımızın ve çiftçilerimizin, oda başkanı, herkesin, belediye başkanı, meclis üyesi arkadaşlarım ve çalışma arkadaşlarımızla beraber bu mutluluğa, hani hayat su dedik ve bugün burada bu sulama tesisinin açılışını gerçekleştirdik. Emeği geçen bütün arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Benim köylülerime, çiftçilerime gece gündüz hizmet etmek boynumun borcudur. Çünkü onlar beni Toros'un evladı diye bağrına bastılar. Ben de onların gece gündüz yanında olacağım.
Zirai atıkların doğaya ve insana verdiği zararı en aza indirmeyi hedefleyen Başkan Muhittin Böcek, zirai ambalaj atıkları toplama otomatıyla Çevre Dostu Çiftçi Kart'ın açılışını gerçekleştirdi.
30 yıldan beri gerçekten bu benim için bir hayaldi. Çiftçi olarak hayaldi, Kumluca olarak hayaldi. Antalya'nın tüm tarım paydaşlarının tamamı ile toplantılar yapıldı. Dünyada ve Türkiye'de ilk pilot bölge olarak Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in de Kumluca demesi bizleri ayrıca bir kenara oturttu.
Yerelden kalkınma hedefimizle göreve geldiğimiz günden bu yana söz verdiğimiz gibi tarımı, çiftçimizi kalkındırmak, üreticinin her sorununa çare olmak, var gücümüzle çalışmalarımıza devam etmek, önemli veya önemsiz demeden, belediyemizin görevi veya değil diye düşünmeden, şu veya bu partiye oy vermiş diye ayırt etmeden her derdinizi dert ediyor ve derdinize derman olmak için çalışmalarımıza aynı azim ve kararlılıkla devam ediyoruz. Gittiğim her yerde tarımla uğraşan siz hemşehrilerimle bağda, bahçede, serada, tarlada, yaylalarda bir araya geldiğimi bilirsiniz. Sizlerle buluşmalarımda bana zirai atıkların büyük bir problem olduğunu dile getirdiniz. Ben de bir çiftçi olarak çevreye atılan zirai ilaç atıklarına, derelerde biriken kutularla, hatta denizden plaja ulaşan zirai ambalaj atıklarına şahit oldum. Ramazan ayında Kumlucalı hemşehriler iftarda buluşmamızda size bu sorunu çözeceğime dair müjdemi ve Muhittin Böcek sözümü vermiştim. Çok şükür bugün de vermiş olduğumuz sözlerimizden Mavi Kent halinde 5,5 milyona mal olacak kurutma tesisi ve paketleme tesisini yapıyoruz.
Ayrıca özellikle Kumluca ve bu bölgemizde yoğunlukta bulunan sera atıklarının bertarafı için 10 milyon euro bir yatırım daha yapacağız ve tesisi kazandırmış olacağız. Önce siz halkımızın sağlığı ve çevrenin korunması için Çevre Dostu Çiftçi Kart projemizde bu sözümü huzurunuzda yerine getirmenin de mutluluğunu yaşıyorum. Pilot bölge Kumluca'da bugün 4 noktada başlatacağımız projelerimiz başarılı olacağından eminiz. İklim krizi, kuraklık tehdidi, enerji ihtiyacını da dikkate alarak çevre dostu uygulamalar ile tarımı geleceğe taşıyoruz. Ne söz verdiysek tıkır tıkır çalışıp teker teker yapmaya, Antalya'mıza gece gündüz demeden hizmet etmeye devam ediyoruz.
Antalya için çalışıyoruz.